Benzer bir şey olacak. Daha kısa süre içerisinde olacak ve şiddeti daha fazla olacak. Altın ve gümüş piyasalarını baskılayan türev piyasasının iki bin sekizde yaşamadığı fiziki teslimat krizi, Bitcoin'e geldiğimiz zaman da belki gazımız olsa bile açmaya korkacağız yani. Birçok kişi faturaları ödemekten korktuğu için. Böyle faktörler de var. Yoksa yani doların kuvvetlendiği falan yok yani.
Bir taraftan da şey var yani aslında e, ha, şu soruluyor. Enerji krizi biliyorsun Avrupa bekliyor ya, o bizi nasıl etkiler, E, o var. İşte arsa ve gümüş fiyatları ne olur? Sana çok fazla o sorulardan geliyor, ben ayrıştırmışım.
Tamam. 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 Güzel.
Bir de tabii bizde pat, seçime kadar patlayacak yolsuzluklar.
Şimdi e, e,
Yani sadece baksana bu Sedat Peker'in açıklamasından sıradan bir danışman için bahsedilen para yüz seksen milyon dolar.
evet,
Yani sıradan hani o Çukurambar'da oturanlar var ya.
evet, evet. E, Valla var. Korkunç rakamlar var.
<laughs>
Korkunç, korkunç. Yani böyle yüz milyon dolarlı falan falan değil yani. Onlar geçmişte kaldı. Yani biz hatırlıyoruz işte doksanlı yıllardaki şeyleri. O Ergün Gökten skandalları bilmem İSKİ falan filan böyle yüz bin, iki yüz bin yani bugünün parasıyla milyarlarla böyle şeyler bültenleri dolduruyordu. Komik, bugün baktığım zaman komik geliyor. Adamlar üç milyar dolarlık köprüyü on altı milyar dolara mal ediyor. Aradaki fark kimin cebine gidiyor? Neler neler ya. Yani şey o, o kadar çok şey var ki bak, enerji kriziyle alakalı kısma gelirsek Financial Times'da bak daha bugünkü haber ha, birkaç saat önce gördüm. Shell'in e, bir açıklaması var. Diyor ki Avrupa'nın enerji krizi bir kıştan daha uzun sürebilir diyor büyük ihtimalle. Uzun sürecek diyor. Yani bu, bu sene bitmeyecek, önümüzdeki sene de devam edecek. Ki bunu işte düşün Shell gibi bir kurumun dünya çapında işte bir petrol devinin açıklaması yani. Biz bunu aylardır söylüyoruz yani. Senenin başından beri bu krizden bahsediyoruz. E, Eylül ayı ne giriyoruz şu anda. Avrupa bizden daha erken soğuklar başlıyor. İşte İngiltere'de örnek verdim az önce. Bu Don't Pay hareketi. Ki bu İngiltere için de yeni bir şey değil ha. Buna benzer bir hareket, Don't Pay hareketi bin dokuz yüz doksan yılında da yaşanmış. O da şeyden, e, Poll Tax diye bir şey getiriyor. Margaret Thatcher zamanında Demir Lady. Kelle vergisi. Tamam mı? Ondan sonra hatta isyanlar başlıyor. Ve o da meşhur yani isyanlar da böyle Poll Tax Riots diye şey literatüre bile geçmiş yani. Bu adamlar böyle Londra'yı böyle İngiltere'nin bütün şehirlerini falan böyle şey yapmışlar. E, yerle bir ediyorlar falan o isyanlarda. Ödemeyin bu vergileri, kelle vergisi getiriyor, ödemeyeceğiz falan diye. Sonra geri çekiliyor bilmem ne. Ya bugün aynı şey yani. Bunlar bu o deneyimler tekrar yaşanıyor. O zaman da büyük bir paradigma değişiminin öncesiydi yani. bin dokuz yüz doksan birde biliyorsun e, Soğuk Savaş bitti. Ko-, Ko- komünizm çöktü falan yani. Bugün de e, neoliberalizm çöküyor. Ve öyle, o aynı şeyler ya, tarih bu kadar tekerrür et, eder mi? Eder işte. Böyle aynen böyle olur yani. Tek eder. Yani ahmak siyasetçiler tarihi bilme, bilmediği zaman aynı şeyleri yaparlar.
Şöyle bir korkutucu yönü var.
Şeyde hı,
Savaş gelir genelde.
öyle. Yani o bir, bir soru daha vardı. Onu da hemen böyle kısa cevap verelim. Gümüşle ilgili. Ben hatta altın ve gümüş üzerinden söyleyeyim. Şimdi gidelim bakalım, hani o az önceki şeyi formasyonu iki bin sekiz krizine benzetmiştik ya, onun devam, onun sonuçları, benzer sonuçların olmasını ben bekliyorum. Ama bu sefer daha etkili çünkü şartlar çok daha ağır. Bir sürü şey var. Ve hep anlattığımız konular, yani tekrar tekrar girmeyeceğim ama kısa özet bir şey söyleyeceğim. iki bin sekiz krizinin hemen öncesinde, krizin başında yani, e, altın ne kadardı? Ons fiyatı yedi yüz dolardı. Krizden sonra ne oldu? bin dokuz yüz dolara kadar yükseldi. Yani yaklaşık üç katına çıktı altın fiyatı. Peki gümüş ne kadardı? sekiz dolardı ons fiyatı. iki bin sekiz krizinden bahsediyorum. Ondan sonraki o resesyonun sonunda işte iki bin on bire kadar gelindiğinde ne kadara çıktı? kırk sekiz dolara. sekiz dolardan kırk sekiz dolara, yani altı katına çıkmıştı kısa bir süre içerisinde. Benzer bir şey olacak. Daha kısa süre içerisinde olacak ve şiddeti daha fazla olacak. Daha da e, yüksek oranlarla, çarpan etkisiyle olacağını düşünüyorum. Benim onunla ilgili fikrim bu ve o, o, o zamandan bugün farklı olarak şöyle bir şey olacak. E, altın ve gümüş piyasalarını baskılayan türev piyasasının iki bin sekizde yaşamadığı fiziki teslimat krizi bu sefer yaşanacak. Ve o yaşandığı zaman bu bahsettiğim üç katı altın için, altı katı gümüş için falan bu rakamlar bile çok böyle komik, düşük rakamlar, düşük böyle yükselişler gibi kalacak bunun yanında diye bir teorik bir şey koyuyorum ortaya, bir önerme koyuyorum. Ve benim beklentim de o yönde. Ee, buraya doğru gideceğini düşünüyorum.
Peki şey, e, Bitcoin için ne söyleyebiliriz?
Bitcoin'in de çok ciddi yükseliş... Ha bak şunu da söyleyeyim. Bitcoin'in de aynı şey olacak. Altın ve gümüşü de ekleyeyim. Bu yükseliş gelmeden önce dibe vuracak. Ee, e, bir düşüş gibi bekliyorum ben. Yakın, e, kısa vadede, orta değil, kısa vadede e, altında da gümüşte de Bitcoin'de de düşüş bekliyorum. Zaten şu anda yaşanıyor bu. E, bu şeye e, maden maliyetlerine, madencilik maliyetlerine yakın seviyelere şekil düşüp orada, orada fiziki teslimat krizlerinin geleceğini düşünüyorum. Bitcoin'e geldiğimiz zaman da Bitcoin e, bugün itibar, yani şu an itibariyle yirmi bin üç yüz seviyelerindeydi az önce baktığımda ama bu gün içerisinde bugün on dokuz bin sekiz yüz dolarlara kadar da düştü. Bunun, bunun da daha aşağılara e, düşebileceği yerler on altı bin dolarlara kadar bile düşebileceğini, işte bu az önce gösterdiğim e, borsalardaki, piyasalardaki düşüşten ve dolar endeksindeki bu e, oluşturduğu onun baskısından dolayı daha da aşağılara gidebileceğini ve bu gittiği yerlerin de çok mükemmel alım fırsatları doğuracağını e, düşünüyorum. Mesela hatta şimdiden bile bunlar değerlendirilebilir seviyeler, yani kademeli alımda şeyde. Mesela ben bugün aldım biraz Bitcoin, kademeli bir alım yaptım mesela on, e, on dokuz bin sekiz yüz seviyesinden. Daha da düşmesini bekliyorum. Daha düştüğü yerlerden de alacağım yani. Onun için kendi stratejim o yönde. Ee, ve ondan sonra işte bütün bu olaylar, bu toz duman ortada, her şey ortadan kalkmaya başladığı andan itibaren bunu sağlayan şey de dünya genelindeki merkez bankalarının tekrardan genişlemeci para politikalarına döneceği yer olacak. Orada o zaman işte bu bahsettiğim büyük yükselişler orada gelecek. Henüz değil. Önce bunları adım adım yaşamamız lazım. Önce bu düşüşleri görüp ondan sonra bunların gelmesini bekliyorum. Hep de söylediğim oydu yani en başından beri. Bunun aşamaları baş, bu, bunlardır. Bugün olursa bugün, yarın olursa yarın, fark etmez. Koşulları bunlardır diye. Ee, onunla ilgili durum da böyle.
Peki var mı son olarak ekleyeceğim? Benim sormayı unuttum.
Valla son olarak e, zor günlerin geldiğini bekleyebiliriz. Ha, Türkiye'deki bir şey soru, bir kısa bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'ye bu enerji krizi nasıl etkileyecek? Avrupa kadar ağır etkilemeyecek, onu söyleyeyim. Çünkü e, Rusya burada e, Türkiye'yi yanında tutmak için e, enerji anlamında desteklemeye devam edecek. Ha, ne olacak? E, çok daha pahalı olacak onun, e, enerji tüketimi. Belki gazımız olsa bile açmaya korkacağız yani. Birçok kişi faturaları ödemekten korktuğu için. Ama Avrupalı e, gazı olmadığı için kullanamayacak. Orada isyanlar başlayacak. Ee, yani Orta Doğu'da bile mesela bak bugün Mısır'da mesela yine bir haber düştü. Sokak lambalarını falan söndürmüşler. Yani oradaki elektrik enerji krizinden dolayı karanlığa gömülüyor. Ve şunu da söyleyeyim, son olarak da ekleyeceğim şey şu. Dünya genelinde e, hep bahsettiğim bu halk isyanlarına giden sürecin artık e, başlamasıyla ilgili bütün koşullar oluştu ve e, başladı da zaten yani bir sürü yerde biz bunları izliyoruz değil mi son aylarda? Bunların bu tansiyonunun şiddetinin daha da yükseleceğini bekliyorum.
Euro'yu sorar mısınız yükselecek mi diye ama bu durumda Euro yükselemez ki zaten.
Euro T L karşısında yükselecek ama dolar karşısında düşüyor. Yani ama tabii o da tersine dönecek.
E bu bizi tekrar da krize sokar pariteden dolayı.
Orada orada şeyin Avrupa Merkez Bankası'nın tekrar bir faiz artırım kararı almasının ardından yine o denge sağlanacak yani. yüzde onlarda kalmayacak e, dolar endeksi, yine aşağılara düşecek. Onun karşısındaki o sepette, e, dolar endeksi dediğimiz sepettir yani gelişmiş ülke ekonomilerinin içerisindeki şeyde beş tane para birimidir. O bunlardan bir tanesi Euro'dur. Yani dolar endeksinin de bu kadar yükseliyor olmasının sebebini herkes şeye de bağlıyor. Yani Fed'in bu e, sert şahin dedikleri politikalarına bağlıyor. O, tamamen öyle değil yani az bir, çok az bir etkisi var. Bence onun, onun oradaki önemli etkilerden bir tanesi, hiç kimsenin konuşmadığı etki, Japonya'da e, Japon yenindeki e, devalüasyondur. Çünkü Japonya'da da bu sepetin içerisinde ve belli bir yüzdelik oranı var. Yani bunla, böyle faktörler de var. Yoksa yani doların kuvvetlendiği falan yok yani. Dolar e, yıllık, son açıklanan rakamlarına göre söylüyorum, yıllık yüzde sekiz buçuk alım gücünü kaybeden bir para yani. Nesi değerleniyor? Değer kaybediyor yani. Bariz değer kaybediyor. Yani o, o açıdan baktığın zaman mesela geçen şeyde e, Gerald Celente diye bir şey var, Amerikalı analizci, e, Trends Journal'da şey diyor, yani yüz bin dolar diyor bankada param varsa diyor geçen sene, bu sene <laughs> diyor o para doksan bin dolar oldu diyor. on bin dolar uçtu. Yani doların kuvvetlendiği falan yok yani. Anlatabiliyor muyum?